Merhaba çocuklar. Yiğithan'ın sürprizi olduğunu söylemiştik. Yiğithan uzun zamandan beri parka hiç çıkmadı. Şimdi onu parka getirdik. Çok sakin ve kimseler yok. Hadi gel bakalım Yiğithan. Hadi gel. Hadi otur bakalım Yiğithan. Hadi gel. <laughs> Yiğithan. Gel şapkanı düzelteyim gel. Şapkanı düzelteceğim gel. <laughs> Hadi gel bakalım. Hadi çık kay bakalım Yiğithan. Hadi gel kaykaya gel. Tamam, buradan merdivenden çık Yiğithan. Yiğithan merdivenden çıksana anneciğim. Aa. Hadi bakalım. Yaşasın. Bak salıncak var Yiğithan. Evet, hadi bin bakalım. Ben tutayım mı? Hadi gel. Hadi otur bakalım. Buna mı bineceksin? Hadi otur bakalım. Otur. <laughs> Karar veremedim. Hadi gel sallan Yiğithan. Yiğithan.
Mama.
Ona mı bineceksin? Hadi gel çık merdivenden.
Çiki.
Abisi. Yalçıncan. Hadi beraber kayın annem Yiğithan'la. Hadi çık bakalım Yiğithan. Hadi bakalım. Ay. Ah, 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 ah. Hadi bakalım. Hangisinden kayacaksın? Ha? <laughs> Hadi kay bakalım. Hadi. Evet. Hadi bakalım Yiğithan, kay bakalım. Yuhu, bravo. <laughs> Evet. Yiğithan çok.
Merhaba.
Anneciğim beraber kayar mısınız Yiğithan'la?
Biraz örnek koyalım.
Yiğithan hadi gel salıncağa bin. Gel.
Çıkın.
Bir daha mı kayacaksın? Hadi çık kay bakalım. Ay. Ay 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 çok yoruluyor Yiğithan. Ay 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 ay. Yiğithan'ın park mutluluğu. Hadi bakalım. Oo, hadi bakalım. Dikkatli ol. Dikkatli ol.
Hadi gel bakalım Yiğithan. Hadi anneciğim beraber kayın, kardeşine biraz yardımcı olur musun? Sen de eğlen. Hadi Yiğithan. Uuu, süpersin. Yaşasın. Ah, abin de geliyor. Hadi bir daha çık.
Ben bir korsanım.
Yalçıncan kardeşin geliyor anneciğim.
Gel.
<laughs>
Ben bir korsanım. Wow.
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 Evet. Bir korsanlı bir park. Yalçıncan kardeşine yardım eder misin anneciğim?
Tamam, bir gel.
Dikkatli olun anneciğim. Anneciğim dikkatli olun.
Dur bir dakika, ben oturayım, sen de öyle otur.
<laughs>
Dur bir dakika. Dur dur.
Anneciğim önce onu oturtsaydın bebeğim. Beraber mi kayacaksınız?
Evet. Ah, oturtamıyorum. Oturtum.
Hadi. <laughs> Aa, çok zor anneciğim ya.
Devirdim.
Evet.
Oley.
Yuhu, süper.
Çok eğlenceli.
Biraz da salıncağa binecek misiniz?
Gel. Gel bir, bir, bir kere daha kayalım.
Yiğithan.
Gel.
Hadi bu sefer boru olandan kayın. Ne oldu Yiğithan? Ne oldu? Efendim? Neye kızdın bu kadar?
Oh. Oh.
Hadi çık kendin kay o zaman. Aa, ne varmış orada? Ne varmış, ne varmış? Hadi buradan bak bakalım. Merhaba Yiğithan, ne varmış? <laughs> Hadi çık bakalım, çık. Ay, ay, ay Yiğithan çok yoruldu. Ay, ay. Hop, hop. Yavaş, dikkatli ol. Hadi kay bakalım boruludan Yiğithan. <laughs> Hemen yakalayalım Yiğithan'ı. Hadi gel bakalım. Yiğithan buradayız. Hadi gel bakalım. Hadi gel. Hadi gel. Gel aşkım. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel aşkım.
Geldim.
Bye,
Yalçıncan buradan kaysan.
Mama, mama.
Yalçıncan buradan kaymak istiyor.
Gel kayalım.
Ya ama dikkatli ol anneciğim. Önce ayaklarını. <laughs>
Hadi otur. Böyle yavaş.
Sanırım çekiniyor buradan kaymaktan.
Anne sıkı tut.
Hayır öyle olmaz. Hayır, hayır. Düzgün otursun.
Oturmuyor ki. İyi tamam hadi gel bin.
Tamam, sarıdan kaysın o zaman.
O zaman hadi sırttan kayalım.
Sen bırak o kendi kaysın abisi. Yuppi. <laughs>
Yiğithan gel.
Hadi biraz salınca abisi. Ne yapacaksın Yiğithan?
Hadi bin.
Spor mu? Spor mu yapacaksın?
Binecek misin?
Yok hadi salıncağa binsin. Bunlar sana göre değil Yiğithan.
Evet senin gel.
Aa, aa, yuvarlandın. Ah, bakayım bir şey oldu mu? Hadi salıncağa gel.
Anne bu ıslak.
Değil annem, içinde biraz var. Ondan bir şey olmaz.
Yiğithan neredesin?
Hop hop. Dik. Anneciğim lütfen Yiğithan'a biraz yardımcı olur musun?
Yiğithan <laughs> örümcek gibi tırmanıyor. Hadi kalk.
Biraz yardımcı ol annem kardeşine.
Hadi kayalım. Kayalım.
Yalçıncan yanlış hareket yapma. Dikkatli ol.
Oturayım ben. Ben hadi kalk. Hadi bakalım.
Hadi biraz da salıncakta sallanalım gidelim artık. Çok soğuk. Yalçıncan, Yiğithan hadi salıncağa. Hadi gel abisi. Hadi aç bakalım, oturt kardeşini şuraya oturtalım.
Geç bakalım.
Hadi gel. Eve gidiyoruz Yiğithan. Çok çok soğuk.
Hadi bin. Anne bindirebilir misin?
Ben tutayım, sen oturt bakalım anneciğim.
Ha tamam.
Hadi.
Olur. Hadi otur bakalım.
Evet, hadi bakalım.
Oh, oturtamıyorum. Dur bir dakika.
Hadi bakalım Yiğithan.
Yiğithan. Yiğithan. Yiğithan kalk ayağa. Hadi kalk bakalım.
Şimdi.
Hadi kalk.
Dikkat et.
Yürü. Buradan koyalım gel. Bakalım oradan bak. Anne orada.
Buradan bakın bana.
Bak buradan bak. Bak buradan.
Merhaba Korsan Bey. Korsan Bey.
Oo merhaba.
Yiğithan hadi bir iki defa kay gidelim artık. Çok soğuk.
Buradan kayalım mı? Buradan kayalım.
Hadi kayalım buradan.
İnanılmaz bir soğuk var.
Yiğithan gidiyor.
Aa, kaydınız mı ya? Yakalayamadım ben sizi. Hadi biraz da Tahterevalli'ye binsin abisi, otur bakalım. Yiğithan. Hadi bakalım, yavaş yavaş anneciğim, yavaş anneciğim. <laughs>
Havada kaldı.
Yuppi. Yuppi. Aylar sonra Yiğithan dışarıda Yalçıncan abisine beraber. Tamam, bu kadar yeterli. Ee, biraz salıncağa binmek istiyor musun Yiğithan? Ha, bundan kaymak istiyor. Bir daha kaysın abisi.
Ben gelemem ama boyum küçük.
Yiğithan. Neredesin? Yiğithan. Neredesin? Neredesiniz?
Delikten bakıyor. Tamam çıktı.
Neredesiniz? Yiğithan. Yalçıncan. Hadi bir kere daha kaysın, gidelim artık.
Kayalım mı?
Sizin izin saatinize az kaldı çünkü. Artık gitmemiz gerekiyor. Yavaş, dikkatli ol. Bravo. Bravo, çok güzel. <laughs> Süper.
Uhu. Yiğithan hiç gram bile etmiyor.
<laughs>
Kolumla kaldı bindiriyor.
Hadi biraz da salıncağa binin artık Yiğithan. Artık evimize gidelim anneciğim. Çok soğuk. Bunun mesafesini kısa yapmaları çok iyi olmuş. Yüksek çünkü çok çocuklar için iyi olmuyor.
Düşebilir.
Aynen. Tel dur, dur. İnmek istiyor, inmek istiyor. Tamam.
Mesela oradan düşebilir.
Tamam. Hadi bakalım. Hadi buradan bir kere daha kayın abisi gidelim. Hadi anneciğim.
Hadi kayalım. Aa, oradan.
Hadi anneciğim. Abinle merdivenden çık Yiğithan.
Yiğithan gel. Gel.
Yiğithan abinle merdivenden çık anne.
Yiğithan gel.
Evet. Ha, Yiğithan.
Merhaba.
<laughs>
Ne?
Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Hayır.
<laughs>
Geliyorum.
Hadi gel bakalım. Seni bekliyoruz. Gel bakalım.
Woohoo!
Uhu.
Yiğithan tekrar Tahterevalli'ye gitti.
Hadi bin bakalım.
Ama bence bu kadar yeterli Yiğithan. Yok anneciğim, kaldırma istersen binmesin. Salıncağa e, binmek istiyor musun salıncağa, gidelim mi? Yiğithan, salıncağa binecek misin?
Minik, minik,
Ya canım benim. Çok mutlu şu an.
minga, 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 minga. Uh, yoruldum.
Anneciğim sen de onunla beraber çık, düşmesin.
Geldim, kaçma. Kaçma Yiğithan. Geldim, hayır.
Hadi borudan kaymak istiyor.
Kayalım mı birlikte? Birlikte. Dur, öyle kayılmaz.
<laughs> Hadi bakalım Yiğithan, borudan kayacak ilk defa.
Ay, kafama vurdum. Kaydım.
Hadi bakalım. Az önce kaymıştın ama biz görmedik. Hadi, hadi Yiğithan.
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi Yiğithan.
Kalkmıyor.
<laughs> Boru ona değişik geliyor herhalde.
Hadi.
Hadi Yiğithan, hadi.
Hadi ayağını koy.
Yapabilirsin anneciğim. Hadi süper.
Aferin.
Lütfen, çok güzel.
Ben de geliyorum.
Yuhuu. <laughs> Gel bakalım bak. Hemen atayım. Aa. <laughs> Aa, aa, ağlama numarası yapıyor.
Geri gidiyor.
Bakar mısınız, ağlama numarası yapıyor Yiğithan. <laughs> Kalkamadı.
Ayağa kalkamadı.
<laughs> Sen neden ağlama numarası yapıyorsun anlamadım.
Hadi bir daha kayalım.
Yiğithan, sallanacak mısın? Salınca. <laughs>
Kaçma.
Hadi bu son olsun artık. Bu son olsun.
Yoruldum.
Bu son olsun. Hadi bakalım, tontonluğun sonu bu. Çabuk yorulursun. Biraz rejim yap Yiğithan Yalçıncan Bey. Hadi çabuk yakalayalım Yiğithan'ı. Yiğithan'ı yakalayalım.
Hadi bir daha yapalım.
Hadi Yiğithan.
Hadi ayağını at. At ayağını.
Hadi bakalım. Süper Yiğithan. Hadi bakalım. Aa, çok güzel.
Ben de geliyorum.
Süper. Ay, dikkatli ol anneciğim.
Hayır. Duramıyorum.
<laughs> Dikkatli ol. Bu kadar park keyfi yeter.
Of, yoruldum.
Artık gidelim. Çok soğuk. Yiğithan. Anneciğim. Oradan mı bakacaksın bana? Aa, şimdi buradaydın. Şimdi buradaydın. Ah, ah. Hadi bakalım, bu kadar yeter. Hayır kardeşin, gel buraya. Hayır, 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 hayır. Hayır, o biraz hırçın. Annem o hırçın.
Hayır Yiğithan. Hayır.
Ah, çimende yuvarlanın birazcık. Aa! Evet anneciğim, o, o biraz hırçın bir köpek. Onun için sahibi yaklaşmayın dedi.
Hadi oturalım.
Oh, çok mu yoruldunuz? Çok mu yoruldunuz? Hadi hoşça kal yapın bakalım.
Görüşürüz.
Yiğithan, hoşça kal yap anneciğim. Evet, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Koskocaman bir korsan kaykayı var burada. Bay bay.